Yani uzun zamandır böyle büyük bir balığa denk gelmedik. Ağzı büyük balığında. Şuna bakar mısın ya?
Az önce
Ağzı da çok da büyük değil ya.
Aynen, az önce hassas tartıyla tarttık, tam 1 kilo 200 gram geldi.
Yani şortumu da çek. Islaklığımı çek şuraya.
Aynen.
Sabaha kadar böyle gümüş duvara sararken.
Net tartıyla 1 kilo 200 gram geldi.
Allah Allah. Üstünde mi?
Dur bak. Ha, üstünde makine.
Vallahi.
Ha ha.
Öf.
Ya ben biliyorum geliyor bak.
Tüh. Kaya var ha orada.
Ha?
Burada kaya var ha.
Olsun ya kayaya maya.
Takıldı. Sen abi şey.
Ya oğlum emin hayırdır aslında fenası menası mı var?
Şey inci pul.
Makineye baksana hayret bir şeysin.
Sazan değil.
Ha?
Sazan değil.
Allah Allah. Ha? Şey mi? Oo.
Benim yakaladığımın ufağı işte.
Makine sağlam. Buyur. Ya.
Allah balığa bak be.
Makineyi görüyor musun? Ben biliyorum yapışacak diyorum. Sen bana diyorsun ki falan filan diyor.
Nasıl aksiyon verdi.
Ben anlamam. Ayak ayak.
Bu da gece aldığım yılan balığı.
Ha.
Öf.
Ben sana diyorum ki yapışacaklar diyorum. Sen bana diyorsun ki filan diyorsun. Lan oğlum yapışacak işte bu. Allah Allah.
Isırmaya çalışıyorum.
Yok darıydı, solucandı, bilmem neydi.
Alsınlar ya.
3 gün 5 gün zil sesi duyma.
Yakaladılar ve arkadaşlar bu şekilde gömme yapıyorum oltayı bak.
Bak hele onlara da kalsın oğlum, onlara da kalsın ya.
Kime? İzleyen takipçilere mi?
Gelip de 3 gün 5 gün zil sesi duy. Oğlum onlara da kalsın. Hepsini alıp götürüyor mu sen de? Hayret misin sen ya?
Arkadaşlar bu şekilde
Levrek tuttun. Levrekler de maşallah mallar mazbut. Yılan balığı tuttun.
gömme yapıyorum bak. Yem yok.
Gelebiliyorsun tuttun. Ne istiyorsun? Günler var sana.
Geceden aldığımız büyük yılan balığı arkadaşlar. Ateş biraz harlı ama. Öf öf öf. Alev aldı ya.
Hı.
Çayımız da hazır ya.
Çay da hazır da.
He.
Çay kaynıyor ya.
Tamam al dışarı al, bir şey olmaz. Allah Allah. Yılan balığı yapıyorsun oğlum. Eyvah hayırdır ya, bismillahirrahmanirrahim. Onları çekek. Balcanları malcanları düzek şeye şişe. Öf diyorum sana. Buyur. Allah Allah.
Nasıl?
Şuna bak lan, bak bak bak. Buyur. Tamam burada da var ya bunu.
Görsele bak be.
Öf. Bak bak. Buyur. Yılan balığı. İyi getir yer oğlum iyi mi?
O peçeteden aç ya buraya.
Şey. Allah Allah. Hey mübarek be. Ta. Buyur. Ha, tamam balcanları getir daha kolumuna. Dur onu şimdi ayarlayacağız. Şimdi bu. Dur.
Yemeğimizi yemek.
Yiyek yemeğimize sıkıntı olmaz.
Yiyek ya.
He. Ben de yani tuz mevzuatı.
Ne yapıyorsun ama?
Olsun sıkıntı olmaz. Bir şey olmaz oğlum. Ne?
Tansiyon yapım var.
Bak. Sabun bak. Bak. Bak.
Deniz balığı ya.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gel buyurun bakıyor.
Gelin buyurun balığın üstüne geldiniz bak.
Afiyet olsun.
Ne yaptınız siz böyle ya? Çadır madır falan.
He ne yapak yani işte kahveye mi gidelim ne yapak yani kalk kaçmış geldik buralara.
Bak hele bu yılan balığının tadına bak.
He vallahi bak. Heh. Gelmiş buraya kaçmışız.
İyi yapıyorsunuz dayı.
He?
En iyisini yapıyorsunuz.
Ne yapak yani?
Oo. Bak. Aynı neyse çektim ha. Ben sana bir söyleyeyim mi? Hiç satıra gerek yok. O tahra yok mu? Onu mahveder ha. Nerede?
Verdin mi böyle?
Samuray kılıcı gibi tahra baksana. Tahrayla bastır istersen. Çağrı. Var ya bastıramaz. Ser mi oğlum? 4 günlük kampın sonuna geldik evet. Ne yapıyorsun? Mıntıka temiz mi yapıyorsun? Dostlar bilindiği gibi pis değil yani. Bizim kendi pisliğimiz değil bunlar. Biz akşamları ateş yakıp çay demlediğimiz zaman elimizdeki malzemeleri atıyorduk. Sağ olsun buraya gelen arkadaşlar hep ortamı hep leş gibi etmiş. Biz de hepsini yakmaya çalışacağız bakalım.
Yakak oğlum boş ver bir şey olmaz ya.
Biraz da böyle derbise. Elimizden geldiğince toplamaya çalıştık. Şu arka tarafa da atmışlar bayağı. Suyun kenarına. Yine bir nebze de olsa bir araba dolusu pislik çıktı ya.
Aslan yattığı yerden belli olur. He.
Aynen öyle. Bir araba dolusu yük yaktık ya.